Prof D R. Prof D R iyi akşamlar diler. Ee, sosyal medyayı sorgulamaya devam ediyoruz. Bir zamanların Twitter fenomeni Muhammed, semtin bir zamanlar o da fenomendi.
Bir zamanların, bir zamanlar, bir zamanlar bizden.
Niye fenomenlikten vazgeçtin?
Ben zaten takipçi satın almıştım. Fenomen falan değildim.
Evet. Evet.
Hikaye.
Ka- ne kadar e, takipçin var senin?
Ne kadar vardı? on yedi bin vardı abi. Bir ara yirmi iki bine çıktı. O kadar para verdik.
Evet.
Tak on yedi bine bir düştü.
Evet.
Benim orada moral sıfır. O kadar para veriyorsun.
Diyorsun.
Düşünsene ya.
Evet.
Bir günde iki bin üç bin kişi gidiyor ya. Hani takipçi havuzunda yüzdüğüm için benim omuzlar zaten geniş.
Evet. Şey diyeceğim, Erol var, Doktor Erol. Onun da takipçisi para, e, satın almış diyorlar. Doğru mu?
Doktor Erol ulan ulan ulan. Benim tweetlerimi bir gün çalmadı ya.
<laughs>
Nasıl zoruma gitti? Zaten o çalmadığı için ben hesabımı kapattım.
Şimdi e, Twitter'da var yok musun şu anda?
Yok varım böyle takılıyorum böyle.
Ne var? E, şu andaki isim ne?
Kendime böyle küçük bir kulübe açtım böyle.
Hı.
Öyle şey, Facebook'ta falan Farmville'de de tarla yetiştiriyorum.
Evet.
Kenarında böyle evin köşesinden möşesinden. Öyle tavuklar mavuklar var, onlara bak.
Evet.
Çiftlik takılıyoruz öyle. yedi yüz sekiz yüz kişi var zaten. Böyle ağla, ö, ölsen hissetmezler seni.
Çiftlikte mi değil? Şey söyleyeyim, çiftlikte mi yedi yüz sekiz yüz kişi var? Yoksa Twitter'da mı yedi yüz sekiz yüz?
Yok, Twitter'da yedi yüz sekiz.
Söyle, söylesene e, nick- e, şeyin ne?
Mami'nin yeri.
Mami'nin yeri mi?
Ha, fenomen olacağım değil mi?
Hakikaten mi? <laughs>
Aynen öyle.
Şey diyeceğim, e, su.
Bu videodan sonra on bin oldu. Şok şok şok. Prof D, Prof D R Mami'yi fenomen yaptı. Bu videodan sonra. Şok şok şok.
Ne güzel açıkladın ha.
Şarjım bitiyor.
Benim mi senin mi?
Benim bitiyor.
Ha. Şey soracağım.
Şarj da yok.
Ya şimdi so- so- sokağa çıktığın zaman insanlar e, kimse kimseyle konuşmuyor.
Hatun ararsa ne diyeceğiz?
Herkesin elinde bir telefon. Şöyle herkes sürekli telefona bakıyor. Sanki iPhone e, dini çıkmış sanki.
Ha, abi.
Herkes sanki bu kadar, yani hiç kimse bir şey bu kadar bakmaz. yirmi dört saatin yirmi saati neredeyse insanlar artık iPhone'da, e, telefonda yaşıyor. E, arkadaşlarla bir yere gidiyorsun. Yine hiç kimse konuşmuyor. Herkes telefonda. E, bunu e, bunu neye bağlıyorsun?
Hareket bu ya. Yan yana. Yan yana. Böyle. Bir saniye ya, bir saniye, bir saniye. Bir saniye. Buradan cevap veriyorum sana kanka.
Evet.
Buradan cevap ver. Yemin ederim olay bu. Geçen benim bir tane ar- eyvallah abi.
Evet.
Geçen bizim bir arkadaş geldi, dükkanda oturuyoruz abi.
Evet.
O da Twitter fenomeni, Mark'ın yeri Hasan.
Evet.
Yanımda duruyor şimdi, babam böyle ters ters bakıyor, tamam mı? Ne yapıyorsunuz oğlum siz dedi.
Evet.
Bir ara adam adam artık geldi yanımıza geldi.
Evet. Baban.
Ha ha.
Evet.
Oğlum dedi ama biz böyleyiz. Gömülmüşüz telefonlara.
Evet.
Hala böyle. Yani yanımda çocuk düşün. Belki ka- kaç haftadır görüşmüyoruz çocukla. Gelmiş oturmuş yanıma. Onun elinde bir telefon, benim elimde bir telefon. Tutulmuşuz. Bu nasıl bir şey biliyor musun abi?
Evet.
Bağımlılık. Hani uyuşturucu kullanıyorsun ya.
Evet.
Bunun bir bağımlılığı var ya. Bu sosyal medyada öyle olmuş abi.
Uyuşturucudan daha mı güçlü, daha mı zayıf?
Abi uyuşturucudan çok daha güçlü bence. Tuvalette bile tweet atıyoruz abi.
Kusura bakmayın ama yani atıyoruz. O tweetler nasıl çıkıyor zannediyorsun?
Estağfurullah. Tweet mi sıçıyorsunuz?
Tabii tabii.
Yok, ciddi söylüyorum ya.
Afo, afo, aforizma kasıyor.
Ya vallahi bak şaka yapmıyorum, ciddi söylüyorum ya.
Yok ciddiyim ben ya. Ben en güzel tweetlerimi tuvalette attım ya.
Yani evet. Evet say- e, sevgili dostlar, bugüne kadar hiç şaka yaptığım görülmemiştir. E, bence gerçekten e, sosyal medya e, aslında ismi ismiyle o kadar e, te, o ters orantılı ki asosyal medya, asosyal yaşam.
Abi sosyal medya aslında tabii. Asosyal medya. Tabii. Bak ne diyeceğim abi. Asosyallik dedin de aklıma geldi.
Bu e, Twitter'da sürekli küfür etmek na, sence neyin nesi?
Çocuk. Abi küfür seven adamlar da var, öyle dememek lazım ya. Abi zaten kimse kimseyi hani zorla takip etmiyor ya.
Evet.
Kimisi adamın küfürlerine hasta ya.
Bir de o var değil mi?
Tabii tabii. Adamı ana avrat sövüyor, favlıyor ya.
Evet.
Hoşuna gidiyor. Kendine küfür edini R T'liyorlar falan. Çok fena kafalar abi bak. Yemin ederim sana bak, bu yaşıma geldim. Hiç onun kafasını yaşayamadım bir türlü biliyor musun?
Evet.
O kadar şey denedim yani. Şimdi söylemek istemiyorum.
Evet. Sen, senin için Türkiye'de ka- sence Türkiye'de aşağı yukarı kaç tane e, Twitter fenomeni var?
Fena kafa.
Ciddi soruyorum bunlar ama.
Abi Twitter fenomeni dersen nasıl bir şey ya?
Hı.
O bir on tane yirmi tane çıkar.
Sana göre Twitter fenomeni.
Sağlam adamlar var. Hani biliyorsun.
beş tane sayabileceğim var mı?
Sen de tanıyorsun zaten. Hani Taci olsun, Kutup Zencisi olsun, Argo olsun.
Evet. Evet.
Ya bunlar harbiden.
Na, na, Nafi var, Nafi.
Nafi kim ya?
Na, Nami, Nafi mi? Na, ne? Denizli'li.
Bir de sen varsın işte.
Estağfurullah, ben ben Twitter çok öyle şey değilim. Ya, e, yani ben kendi işlerimi yapmaktan e, fe, e, sosyal medyayla çok ilgilenemiyorum yani.
Ama senin videoların çok güzel.
Çok teşekkür ederim.
Geliyor böyle güzel güzel hatunları çekiyorsun, atıyorsun oraya. Abi Abi adam on lira, on liralık penyenin bir reklamını yapıyor sana.
Ee,
Yemin ederim. Çok seksi ya. İnanılmaz. Gözlüklere bakar mısın?
<laughs>
Zoomlayabilir miyiz? Zoomlayabilir miyiz?
evet evet eleme eleme. Yok yok, şaka yaptım, şaka şaka yaptım.
Elleme, şaka yaptım oğlum.
Şaka yaptım.
Yönetmenmiş gibi konuşuyorum ben de.
<laughs>
Zoom yapabilir miyiz? Her tabak yer gel.
O da inanıyor, baksana o da inanıyor.
O da, o da anladı.
Hemen yapacak, hemen yapacak. Ee,
Kamera arkasında Sinan Çetin var bu arada. Hani onu da söyleyelim.
evet, kamera arkasında Sinan Çetin var. Kamera önünde kim var?
Kamera önünde de iki tane böyle geçmiş böyle ne, ne muhabbet yaptığı belli değil. Neyin?
Komik, komik yüzüm beni bekliyor şu anda.
Orada hafıza kartını öyle dolduruyor işte.
Evet ya, boşa.
Fenomenler dedim de aklıma ne geldi?
Ne gel? Bir şey söyleyeyim.
Geçen ben hep ben hep bir mevzuya başladığım zaman böyle giriyorsun.
Fenomenler deyince aklına ne geldi? Ha.
Unutuyorum ondan sonra.
Buyurun.
Heh.
Fenomenler deyince aklına ne geldi?
Abi adam geçen şey yazdım. Ee, adam metrobüste tweet ata ata fenomen oldu.
Hı.
La yemin ederim la.
Adam da
La sen bir de mention atıyorsun, cevap vermiyor.
Adam sana cevap vermiyor.
Evet.
Adam aç aç sigarayı yazdırıyor ya, bak aramızda kalsın.
Yani ama fenomen.
Tabii abi, fenomen. Fenomen.
Ama helal olsun ona da ya. Vallahi helal olsun. Öyle bir özgüven var ki, öyle bir şey var ki. Fenomen olmuş adam ya.
Adam fenomen olmuş abi. Düşün. Metrobüste tweet ata ata fenomen oldu ama.
Bu e, takipçi satın alanlarla ilgili ne, ne düşünüyorsun?
Takipçi satın almak bir kere insan ticaretine giriyor. Onu buradan duyuruyorum.
Evet.
Herkes bilsin yani.
Evet.
İnsan ticareti kardeşim ya. Kimse seni zorla takip etmek zorunda mı ya? İns- İnsan parayla satın alınır mı?
Kaçıyorlar zaten. Evet.
Buradan bu arada Raif de bugün Beyaz Show'da, biliyor musun?
Raif e, şey mi?
Tabii. Tabii.
Ali abi.
Fakirler diye eziyor insanları.
Evet. Ki Raif kimdi?
Çok ayıp. Raif diye isim mi olur ya?
Evet.
Raif ne ya? Bir, bir de beyaz R'leri söyleyemiyor. Acaba Raif ismi nasıl söyleyecek?
Raif. <laughs>
Ra- Ra- Raif.
Evet.
Nasıl basacak orada ya?
Buradan mesajın var mı Raif'e?
Buradan bir yine mesajım var Raif'e. Raif, sen şimdi bu akşam Beyaz Show'dasın ama yarın cenazene Yalçın abi gelecek yani.
<laughs> Avantgard iskelet.
Beyaz daha seni sallamaz kardeşim bak. Bırak bu işleri. Bırak bu işleri. Bu işlerden sana ekmek yok. Ne varsa dostluğumuzda var. Gel bırak oğlum beyazı meyazı. Gel çiğ köftemizi yiyelim burada kardeşim.
Bir şey söyleyeyim mi? Raif bu akşam beyaz e, beyaza çıktıysa artık ünlü.
Kanka bu A Not iki. Ha.
Abi beyaza ne adamlar çıktı.
Ee, S dört
Kayboldu.
Yani
dağılmadık ya.
Ben
popstarlardan hangisini tanıyorsun şimdi?
hiçbirisini tanımıyorum.
İşte pek fazla bir şey yok
Bir de en çok merak ettim benim Barış
Sokakta
herhalde.
Manço'nun bir zamanlar şey vardı.
görsen sevinirim.
Adam olacak çocukları var. Nereye gitti onlar? Yok o da bir sürü yıldızlar.
Moruk onların hepsi Twitter fenomeni oldu şimdi.
Öyle mi?
Tabi tabi.
Evet.
Tabi. Hepsi Twitter fenomeni oldu şimdi. Hepsi adam oldular.
Evet.
Bu arada sizin bir film var.
Ee, hika- bir hikayem var.
Nasıl gidiyor? Bir hikayem var.
üç Mayıs'ta ee, sinemalarda.
üç Mayıs'ta.
<laughs>
Süper ya. Ama çok merak ediyoruz biz onu.
Gerçekten mi?
Evet.
Nasıl reklam oluyor mu? Ee, bir hikayem var.
Abi senden ötürü zaten ben onu merak ediyorum, biliyor musun?
Evet.
Sen bir işi destekliyorsan o güzeldir
O
Program varsa şey
yani.
iş tamamdır.
yapabilirsin yani. Biri bana dedi
Ben bir işi destekliyorsam o iş tamamdır diyorsun.
sen
Çünkü sen para için yapmıyorsun bu işi.
O evet evet. Gerçekten bak bir şey söyleyeyim mi? Bugüne kadar bu işlerden yemin ediyorum gram para kazanmadım, biliyor musun? Gram. Hep gitti benden.
Gram değil tabii, tonla kazanıyor.
<laughs> Vallahi ciddi söylüyorum.
Gram, gram da para.
Yok vallahi gerçekten eee, benim bir sürü arkadaşım var. Bunlardan gerçekten ciddi paralar kazanıyorlar. Ben eee, Google'da S E O'luk yapıyorum bununla beraber. Ondan bile bir gram para, yani hiç para kazanmadım. Sadece ben şeye eee dostluğa eee dostluğa
Kaç tane? Üç tane mi?
Bak ne diyorum hakkında ne düşünüyorsun?
bak ne diyorum, bak ne ne diyor mu, ben gerçekten beni çok hayal kırıklığına uğrattı.
Yirmi, haşirin. Haşirin. Haşirin.
Bak ne diyorum, Ayşe'den bahsediyorsun değil mi?
Evet evet.
Hayal kırıklığına uğrattı. Buradan da Ayşe'ye iyi akşamlar diliyorum.
Ayşe abla bana F F verecekti. Yalan etti biliyor musun? Ben ke- kepsini
Aa,
Bize indirim yap abi, biz buraya kaç kere sipariş götürüyor ya abi.
aldım, D M duruyor. Balım diyor, ben sana diyor F F vereceğim diye kepsi duruyor.
Kaç mı? on beş.
Utan Ayşe abla, utan.
evet. Şey diyeceğim, Ayşe Ayşe hakikaten beni e, çok şaşırttı.
Bize hayvan yetişsin.
E,
Geçen kahvaltıya çağırmıştı. Ne oldu? Yalan oldu değil mi?
Vallahi ben geçen dedin e, bebekle ha, o onlar geldi oraya ya.
Aynen. Gelmediler ya. Gelecekti bir de ya.
Yok yok geldi.
Yok sonradan bize Ayşe demedi mi ya ben size özel kahvaltı ısmarlayacağım diye.
Ayşe gel. Ayşe mi dedi mi?
Tabii.
Kahvaltı biz ısmarladık oğlum, ne Ayşe'si ya?
Nasıl hatırlamıyorsun ya? Hayır ondan sonra.
Aa, ondan sonrası bilmiyorum ya. Vallahi.
Demedi mi Mami gelmedi bu kahvaltı iptal olacak falan.
<laughs> Bundan hiç haberim yok benim ya.
Tabii canım. Tabii canım. Aa.
Şey başka başka?
Evlenmiş ya zaten o. Ha öyle dedikodular vardı.
Öyle mi? Allah mesut etsin. Ee, Allah bir yastıkta kocasın onları.
Fenomenin biriyle evlenmiştir o kesin.
Öyle mi?
Ha. Bence de ya.
Fenomen fenomen evlenir mi acaba?
Fenomen fenomenle evlenir mi ya? İnsan insana, insan insana bunu yapar mı?
İnsan olan yapar mı bunu?
İnsan olan yapar mı ya? O değil de Ayşe ablayı çok seviyoruz. Troll yaptık kusura bakma.
<laughs> Şey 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 evet bence de candır.
Harbiden o candır ya.
Şeyi soracağım. Başka mesajın varsa şey yapalım. Biz ayrılan süre böylece
Bize ayrılan sürenin sonuna geldik.
mesajın var mı?
Mesajım var abi.
Söyle.
Bir yeni mesajınız var.